Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde buradaki sıkça sorulan sorular kısmını ayarlamıştık. Yani bu tasarımı yaptık. Şimdi ise arkadaşlar bu alt tarafta bulunan footer alanının tasarımını yapacağız. Öncelikle tekrardan projemize geliyoruz ve buradaki main etiketinden sonra hemen bir footer etiketini oluşturuyoruz. Daha sonra arkadaşlar buraya gelerek direktmen bir class tanımlaması yapalım. Class tanımlamasını arkadaşlar footer yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar hemen iç kısmına geliyorum. Bir tane div oluşturuyorum. Bu div'e gelerek class tanımlaması yapıyorum. Class tanımlamasını arkadaşlar footer dedikten sonra tire top yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu tanımlamayı yaptıktan sonra aynen kopyalıyorum ve alt kısmına gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu sefer arkadaşlar footer bottom tanımlamasını yapıyorum. Şimdi bu tanımlamayı da yaptığımıza göre arkadaşlar öncelikle bir tasarımımıza bakalım. Burada arkadaşlar 4 parçaya bölünmüş bir şekilde şurada da yazımız vardı. Şunu da alalım. Bu yazıyı da aynen aldıktan sonra arkadaşlar burayı 4'e böleceğiz. Daha sonra buraya bir dil ekleyeceğiz. Dilin altında da bir tane Netflix Türkiye yazacak. Şimdi arkadaşlar tekrardan projemize geliyoruz. Buradaki footer top'un üzerine gelerek arkadaşlar buraya bir paragraf etiketi oluşturuyorum ve kopyaladığım yazıyı öncelikle buraya yapıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar footer top'a gelerek buraya bir UL etiketi oluşturuyorum. UL etiketi oluşturduktan sonra iç kısmına gelerek list item oluşturuyorum. List item'ın da iç kısmına gelerek A etiketi oluşturuyorum. Daha sonra bir yere gitmemesi için diyez koyuyoruz ve A etiketi içerisine arkadaşlar buradaki değerleri tek tek alarak yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burayı kısa yoldan yapacağım. Aynısını direktmen buraya kopyalayacağım arkadaşlar. Yani burayı da hızlı ilerlemek adına yazdım. Şurayı aynen kopyalıyorum. Siz de arkadaşlar şuradaki değerleri çoğaltarak bu şekilde buradaki değerleri yazacaksınız. Şimdi tekrardan kopyaladığım değerleri yapıştırıyorum. Bu değerleri yapıştırdıktan sonra dikkat edecek olursak birinci UL, ikinci UL, üçüncü UL ve dördüncü UL olarak 4'e böldüm. Ve hepsinin içerisinde arkadaşlar sırayla içindeki değerleri yani yazıları buraya yazmış oldum. Şimdi arkadaşlar buradaki değerleri bu şekilde oluşturmuş olduk. Altında bir de burada dil ailesi var. Bunu ekleyelim. Şimdi arkadaşlar tekrardan geliyorum ve buradaki bottom değerinin içerisine direktmen bir tane select tanımlıyorum. Select box tanımladıktan sonra arkadaşlar buraya direktmen gelerek öncelikle bir class tanımlaması yapalım. Class tanımlamasını arkadaşlar buraya lang dedikten sonra arkadaşlar buraya select yazıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya select tanımlamasını da yaptıktan sonra iç kısmına geliyorum. İki tane option tanımlayacağım. Yani seçenek tanımlayacağım. Birincisi arkadaşlar seçili gelecek. Buna hemen selected yazıyorum ve buraya da arkadaşlar Türkiye yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar buradaki option'ı aynen kopyalıyorum ve kopyaladıktan sonra alt kısma gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Burası da arkadaşlar English olarak değiştireceğiz. English tanımlamasını yaptıktan sonra hemen buraya buradaki select kısmını silelim. Bu kısmı sildikten sonra arkadaşlar bir de en altında yazı vardı.
Bu yazı içinde arkadaşlar en altına gelerek tekrardan bir tane div oluşturuyorum. Bu divin içerisinde tekrardan bir tane paragraf oluşturuyoruz arkadaşlar. Paragrafta oluşturduktan sonra hemen içerisine yazımızı yazalım. Burada arkadaşlar Netflix Türkiye yazıyor. Netflix Türkiye yazdıktan sonra arkadaşlar hemen yan tarafına bir ekleme yapacağım. Buraya For Education tanımlaması yapıyoruz. For Education tanımlaması yani Netflix Türkiye eğitim amaçlı yazdım arkadaşlar. Daha sonra buraya by dedikten sonra arkadaşlar hemen A etiketi oluşturuyorum. Kim tarafından yapıldığını buraya eklemek için. Öncelikle arkadaşlar buraya diyez koyuyorum. Hatta koymaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle kendi siteme gideceğim. Örneğin buradaki linki aynen kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar projemize yapıştıracağız. Bu arada arkadaşlar burada kupon falan tanımlıyorum bazen. Şu anki eğitim mesela buradaki HTML5 ve css3 eğitimi arkadaşlar. Örneğin bir sonrakinde arkadaşlar Bootstrap 4 eğitimi var. Bu da arkadaşlar içerisinde 5 tane gerçek proje oluşturuyoruz. Bunu arkadaşlar bazen kuponları değiştiriyorum. Yani daha ucuz da olabiliyor. O yüzden burayı takip ederseniz diğer eğitimlere de sahip olabilirsiniz. Bootstrap eğitimi arkadaşlar en çok oylanan eğitimlerden, yani 4.5 üzerinden 4.7 eğitim puanı var. İsterseniz ona da hemen bir bakalım. UDEMY platformuna geldiğiniz zaman arkadaşlar buraya hemen Cihan Koç yazarsanız direktmen benim eğitimlerime ulaşacaksınızdır arkadaşlar. Buraya geldikten sonra direktmen hemen şuradaki eğitim arkadaşlar direkt bana ait 4.7 eğitim puanına sahip ve içerisinde arkadaşlar önce Bootstrap'ı anlatıyoruz ve anlattıktan sonra da arkadaşlar sıfırdan 5 tane proje gerçekleştiriyoruz. Projenin arkadaşlar birincisi burada Facebook, daha sonra bir blog tasarımı, daha sonra kurumsal single page web sitesi ve daha sonra arkadaşlar tekrar bir tane kurumsal firma tasarımı, multi-page yani çoklu sayfa tasarımı ve son olarak arkadaşlar bir tane daha burada gelişmiş bir proje tasarımı yapıyoruz. İsterseniz bunlara da göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar projemize devam edecek olursak hemen buradaki linki direktmen projemize ekleyelim. Şimdi buradaki arkadaşlar href kısmına geliyorum. Kopyaladığım linki yapıştırıyorum ve görünmesi için de arkadaşlar A etiketinin arasına direktmen buraya cihankoç.com.tr tanımlamasını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar kaydedelim ve bu aşamaya kadar tekrardan öncelikle bir bakalım. F5'te yeniliyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada paragrafım, alt tarafta kim tarafından yapıldığını eklediğim alan ve arkadaşlar burada Türkiye ve İngiliz seçili alan ve onun haricinde de arkadaşlar en alttaki eklediğimiz arkadaşlar buradaki tanımlamalarımız mevcut. Yani burada bağlantılarımız mevcut. Şimdi arkadaşlar bunları CSS özelliklerini tanımlayalım. Bunun için tekrardan projemize geliyoruz ve CSS kısmına geçiyoruz. En son yaptığımız çalışmaların alt kısmına gelerek arkadaşlar buraya footer tanımlaması yapıyoruz ve alt kısmına gelerek arkadaşlar nokta footer diyerek ilk tanımlamamızı başlatıyoruz. Daha sonra arkadaşlar max width tanımlaması yapıyoruz ve buraya arkadaşlar 1000 piksel değerine sahip olacağını söylüyoruz. Aşağı tarafa iniyorum ve margin tanımlaması yapıyorum. Bir rem tanımlaması ve sağdan soldan da auto tanımlamasını vererek arkadaşlar ortalanmasını söylüyoruz ve overflow tanımlamasına da hidden tanımlamasını veriyoruz.
Hemen alt kısmına geliyoruz. Bir de padding tanımlaması yapıyoruz. Padding tanımlamasını arkadaşlar direktmen 3 rem, 3 rem, 0 ve 3 rem tanımlamasını yapıyoruz. Sadece alt taraftan 0, diğer taraflardan 3 rem boşluk olacağını söylüyoruz. Sonra arkadaşlar bu tanımlamayı yaptığımıza göre diğer tanımlamalarımıza geçebiliriz. Buradaki değeri aynen kopyalıyorum ve alt tarafa gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu sefer footer'dan sonra virgül koyuyorum. Nokta footer dedikten sonra A etiketini de dahil ediyorum. Ve buraya arkadaşlar color tanımlaması yapıyorum. Color tanımlamasını yaptıktan sonra hemen buraya diyez koyup 75 75 75 tanımlamasını yapıyorum. Ve arkadaşlar font size tanımlaması yaparak 0.9 rem tanımlamasını veriyorum. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra şimdi artık diğer tanımlamalarımıza geçebiliriz. Öncelikle buraya kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra alt kısmı gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Footer'ın içerisindeki bu sefer list item'a ulaşıyorum. List item'ların arkadaşlar satırlar arası boşluğunu ayarlamak için line height tanımlaması yapıyorum ve buraya da arkadaşlar 1.5 rem tanımlamasını veriyorum. Daha sonra arkadaşlar alt kısmına geliyorum ve tekrardan buraya bir footer tanımlaması yapıyorum. Footer tanımlamasından sonra bu sefer tire koyup tab diyorum. Bu sefer arkadaşlar bunun içerisindeki de UL etiketine ulaşıyorum. Tekrar bakacak olursak buradaki arkadaşlar footer tab'ın içerisindeki UL etiketine ulaştık. Şimdi arkadaşlar burada tekrar süslü parantezlerimizi açıyoruz. Display tanımlamasını öncelikle blok olarak değiştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar hemen alt tarafına geçiyoruz ve bu sefer arkadaşlar width tanımlamasını yapıyoruz. Width tanımlamasını arkadaşlar 25 yüzde diyerek sayfanın %25'ini almasını, doğrusu bulunduğu kabın konumun %25'ini almasını sağlıyoruz. Ne demek istiyorum? Max width 1000 piksel olarak verildiği için arkadaşlar 1000 pikselin %25'ini alacaktır. Yani 250 piksellik bir değere sahip olacaktır. Daha sonra arkadaşlar float left diyerek de bunların yan yana geçmesini sağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan kaydedeceğiz. Fakat bundan önce alt tarafa geliyorum ve buraya arkadaşlar footer tanımlaması yapıp tire bottom tanımlaması yapıyorum. Daha sonra süslü parantezlerimizi açıp alt tarafa iniyoruz. Hemen şuraya bir nokta işaretini koyalım. Class olduğu belli olsun. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra arkadaşlar clear tanımlaması yapıyorum. Ve buraya arkadaşlar both değerini veriyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan kaydedelim ve hemen projemize bakalım. F5'te yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bu alanda bu şekilde oluşturmuş olduk. Buradaki select box'ımızı düzenleyelim ve buradaki yazımızın arkadaşlar arasındaki boşluk değerlerini verelim. Yani arkadaşlar şu değerleri tanımlayalım ve bu şekilde görünmesini sağlayalım. Öncelikle arkadaşlar tekrardan geliyorum ve alt kısma geçerek bu sefer arkadaşlar footer-bottom tanımlamasının içerisindeki dil tanımlamasına bakacağız. O yüzden arkadaşlar footer-bottom dedikten sonra yan tarafına nokta length diyorum arkadaşlar ve select tanımlamasını yapıyorum. İç kısmına geliyorum ve ilk tanımlamam olan margin tanımlamasını yapıyorum. Yukarıdan aşağıdan 1 rem, sağdan soldan ise 0 değerini vererek hemen color tanımlamasını yapıyorum. Color tanımlamasına da arkadaşlar aynı şekilde 75 75 75 değerini veriyorum.
Ve background tanımlaması yapacağız. Background color tanımlamasına da arkadaşlar siyah renkte olması için direktmen buraya 000 değerini veriyorum. Ve arkadaşlar border değerini hemen tanımlıyoruz ve 1 piksel kalınlığında olacağını, solid renkte olacağını ve arkadaşlar siyah yakın bir renkte ama siyah değil. Hemen bunun için buraya 333 değerini veriyoruz. Alt kısmına geçerek bir de arkadaşlar padding değerinin iç boşluğunu veriyoruz. Yukarıdan aşağıdan 1 rem, sağdan soldan ise arkadaşlar 1.5 rem değerini veriyorum. Daha sonra tekrar alt kısmına geçiyoruz ve bu sefer arkadaşlar border tire radius tanımlaması vererek arkadaşlar kenarların yine aynı şekilde 2 piksel ovalliğinde olacağını söylüyoruz. Ve buranın da arkadaşlar font tire size özelliğini değiştiriyoruz ve buna da arkadaşlar 1 rem değerini veriyoruz. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan kaydedelim ve projemize bakalım. Hemen gelip burada F5 ile yenilediğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde Netflix'teki gibi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Burada ufak bir boşluk daha var. Aralarındaki boşluk daha fazla. Bu alana tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Hemen tekrar projemize geliyoruz ve tekrardan kontrol ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki line height tanımlaması 2 verelim. Tekrardan kaydedelim ve projemize gelerek F5'te yenileyelim. Şuradaki arkadaşlar paragrafı arasında biraz boşluk vermemiz gerekiyor. Öncelikle bunu da ayarlayalım. Daha sonra tekrardan kontrol edelim. Şimdi buradaki boşluğu da ayarlamış olacağız. Yani arkadaşlar hemen buradaki nokta footer içerisindeki arkadaşlar paragraf etiketine ulaşıyorum. Ve bu paragrafı arkadaşlar direktmen margin tire bottom tanımlaması yapıyorum. Ve buna da arkadaşlar 1.5 rem değerini veriyorum. Şimdi tekrardan kaydediyorum ve tekrardan öncelikle bir bakalım nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha düzgün bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi tekrar bakacak olursak hala buradaki değerler daha yüksek arkadaşlar. Bu yüzden tekrardan geliyorum. Line height kısmını arkadaşlar 2 yerine 3 olarak değiştiriyorum. Tekrardan geliyorum. F5'te yeniliyoruz arkadaşlar. Bu sefer fazla geldi arkadaşlar. Tekrardan bakacak olursak buradaki değeri sanırım 2.5 ile değiştirsek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan kaydedip F5'te yenileyelim. Tekrar bakarsak yakın bir değere sahip olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bu kadar da yeterli bence. Şimdilik bu kadar kalsın. Şuradaki ikonu da şu anda eklemeyeceğim arkadaşlar. O ikona şu an sahip değilim. Bu eğitimimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde direktmen bunun responsive ayarlarını tasarlayacağız arkadaşlar. Şu an buradaki gördüğünüz görüntüyü elde etmeye çalışacağız. Bizim görüntüye bakarsak arkadaşlar şu anda biraz daha karmaşık bir durumda. Bir sonraki eğitimde responsive ayarlarını düzenleyerek arkadaşlar Netflix'in görüntüsü gibi elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu eğitimimiz bu kadardı. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.